Selam arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz iki videoda yedinci sınıftan sekizinci sınıfa geçerken hangi konularda eksiğimiz varsa onları nasıl telafi etmeliyiz diye bir e, değerlendirme sürecinde olmuştuk. Artık bu konuları başlık başlık tek tek derinlemesine ele alacağız. Ve e, yedinci sınıfı telafi ediyoruz başlığı altında her bir konuyu inceleyeceğiz. Bunlarla ilgili çalışmalar yürüterek artık eksiğimizi gidermeye çalışacağız. Ee, sen de eğer bu yedinci sınıfı telafi ediyoruz sürecinde benimle olup e, bu süreçte çalışma yapmak istiyorsan eğer lütfen videolarımı eksiksiz bir şekilde izle. Aralarda e, ödev soruları yayınlayacağım. Videoların içinde de ödev soruları olacak. Lütfen onları çöz. Videolarda bana geri dönüşte, yorumlar kısmında bana geri dönüşte bulun lütfen. Ve e, eğer bu süreçten fayda sağlıyorsan kanalımı da videolarımı da çevrene tavsiye etmeyi unutma. Şimdi arkadaşlar ilk konumuz tam sayılar. Bugün tam sayılarda dört işlemi de ele alacağız. Tam sayılarda e, sayı kümelerini geçtiğimiz videolarda birazcık konuşmuştuk. Sayı kümelerinden tam sayılar. Tam sayılar eksi üç, artı iki, işte eksi on beş, sıfır gibi böyle tam, küsuratsız sayılardı. Yani aslında paydasında gizli bir olan, birin dışında bir şey olmayan sayılar diyebiliriz arkadaşlar. Bunların küsuratı olduğunda bu küsuratlar onun tamlığını bozuyor. Adı üstünde tam sayı, küsuratsız ve tam bir şekilde olan sayılar. Bunlar negatif olabilir, pozitif olabilir ve ne negatif ne pozitif olan nötr sayımız sıfır olabilir. Bakalım sayı doğrumuz vardı. Sayı doğrumuzda sıfırdan ilerisi gittikçe büyüyen sayılar, yani pozitif sayılardı. Sıfırdan öncesi ise neydi? Negatif sayılardı. Negatif sayılarımızın işareti eksi, pozitif sayılarımızın işareti artıydı. Sıfırımızda dediğimiz gibi ne artı ne de eksiydi. İkisi de değildi. Nötrdü, işaretsizdi. İki kümeye de ait değildi. Evet, şimdi başlayalım. Tam sayılarda toplamayla başlıyoruz. Ben bu konuyu borç üzerinden anlatıyorum genellikle. Önünde artı olan sayı gelen para olarak adlandırılacak. Yani fazlalık, birinin bana verdiği para, ödeme, maaş gibi düşünebiliriz. Önünde eksi olan sayılarsa giden para, borç, harcama olarak düşünebiliriz. Bir de şöyle bir şey var. Önünde işaret yoksa ben onu artı olarak bileceğim. Yani önünde bir şey olmayan sayı aslında pozitiftir.
Ve e, toplama işlemlerinde ben her zaman önce borcumu ödeyeceğim. Borcumu ödedikten sonra son durumumu bakacağım her zaman. Başlayalım örneklerle. Benim sekiz lira param varken üstüne yedi lira daha ekleniyor. Ne oluyor? on beş lira param oluyor. on beş lira artıdayım. Hala param var. O yüzden artı işaretini koyuyorum. Sonrasında sekiz lira borcum varken üzerine yedi lira borç eklendi. Borçlarım arttı mı? Arttı. sekiz lira borca yedi lira daha borç eklendi. Borcum daha da büyüdü. Yani ne oldu borcum? on beş lira borç oldu. sekiz lira borcum var. Pardon, sekiz lira param var. yedi lirasını borçlandım veya harcadım diye düşünebiliriz. sekiz liramın yedisini borca yatırdıysam borcumdan, borcumun tutarını düştükten sonra bana kalan sadece bir liradır. Böyle düşüneceğiz. Sonra buraya geldim. on sekiz lira borcum var. Borçtayım. Eksi on sekiz dediği için. Eklenmiş. Ne eklenmiş? yirmi altı lira para. Ablam abim bana yirmi altı lira para vermiş. Giderim hemen arkadaşımın borcunu yatırırım. Sonra elimde kalana bakarım. Ne kaldı? on sekiz lira borcumu ödedikten sonra yirmi altı liranın on sekizini borcu ödedim ve bana kalan sekiz lira. Bu sekiz lira benim fazlalığım mı? Evet, fazlalığım. O yüzden artıdır. Aşağıdaki soruya geldim. yedi lira borcum var. Önünde bir şey yazmıyor. Önünde bir şey yazmıyorsa neydi? Aslında bu artı paraydı. yedi lira borcum var. altı lira para geldi bana. Hemen borcumu ödedim. Hemen ödesem de borcum hala kapanmadı. Borcum hala kapanmadığı için hala benim bir lira da olsa borcum var mı? Var. Yine önünde bir şey yazmıyor. Yine artı paradayım. Yani bu ne demek? Benim otuz iki lira param var demek. Üstüne eklenmiş. Ne eklenmiş? beş lira borç. Yani otuz iki liram varken beş lira bir şey almışım. beş liralık. Ne olacak o zaman son durumda param? Kendi bakiyemden düşecek tabii ki. yirmi yedi lira hala artıdayım. Çünkü hala otuz iki liranın beşini harcasam da hala param var. Bir de şöyle uzun bir soru yazdım. beş lira param var. bir lira borçlandım. Baştan başlayarak adım adım gidebiliriz. Çünkü burada tüm işaretler artı olduğu için bir artının diğer artıya üstünlüğü yok. Yani işlem önceliği yok burada. Tüm artılar aynı benim gözümde. O yüzden en baştan başlayıp sırayla ilerlemek en mantıklısı. Ne demiştim? beş lira param var. bir lirasını harcadım. dört liram kaldı. Sonra devam ediyorum. dört liram var. yedi lira. Önünde bir şey yoksa artıydı. Ne oldu? Eklenince on üç liram oldu. Şu an on üç liradayım. Sonra şu son işleme geldim.
on üç liram varken dokuzunu harcamışım. on üç liram varken dokuzunu harcarsam eğer ne kadarım kalır? dört liram kalır. Hala bu benim param. Borç falan değil. Yani cepte olan bir artı para olduğu için de işaretim ne olacak? Artı olacak. Şimdi arkadaşlar şu kısımda benim yaptığım alıştırmalara benzer alıştırmalar var. Videoyu durdurup bunu yapabilirsiniz veya işte bir ekran fotoğrafı alıp daha sonrasında da çözerseniz çok iyi olur. Böyle ara ara size de çözdüğüm sorulara benzer sorular olacak şekilde çözerseniz güzel olur. Sonra çıkarma işlemine geldim. Çıkarma işleminde bir kuralım var. Ee, kuralıma bakıyorum. Neymiş? Çıkarma işlemi artıya çevriliyor. Yani ben şu aradaki işlemi burada artıya çeviriyorum. Ama durduk yere bir işlemi artıya çeviriyorsam onu dengelemek adına başka bir şey daha yapmalıyım. Çünkü kafama göre eksiye artıya çeviremem. Bunun bir bedeli olmalı. O yüzden eksiye artıya çevirdiğin için bu olayı dengelemek adına bir sonraki işaret tam tersine çevrilir. O zaman bu olayı bunu yaptığım için dengelemek adına bir sonrakinde tam tersine çeviriyorum. Ne oluyor? Bunu ne yapıyordum? Artı yapıyordum. Bunu artı yaptığım için bir ödeşmek lazım yani. Boş yere dengeleri bozdum. Dengelemek adına da ne olacak? Diğerini tam tersine çevireceğim. Artı ise eksi olacak, eksi ise artı olacak. Sonra az önceki toplama işlemine dönüyor olayım. beş lira param var. yedi lira borç ekleniyor. beş lira param, yedi lira borcum varsa paramın tamamını borcumu öderim. Ama hala iki lira borcum kalır mı? Kalır. Böyle düşüneceğiz. Şimdi bakalım. Yazalım tek tek. Neydi? Aradaki işaretimi artıya çeviriyordum. Bunu artıya çevirdiğim için bir sonraki tam tersine dönüyor. Yani benim olayım artı üç artı eksi beşe döndü. Önce bu dönüşümü yapın. Sonrasında cevabı bulun. üç lira param var. beş lira borç. Ne olur? Paramı borca yatırdığım halde hala iki lira borçtayımdır. Devam ediyorum. Aradaki işareti artıya çevirdiysem bir sonrakinde değiştireceğim. Böyle olacak. Yani olay neye döndü? Eksi altı artı artı iki oldu. altı lira borcum var. iki lira para verdi annem bana. Ne yaptım? Hemen parayı borcuma yatırdım. Hala bitmedi borcum. dört lira borcum var. Buna geldim. Ne yapıyorum? Eksiyi artıya çeviriyorum. Bunu çevirdiğim için dengelemek adına bir sonrakinde tam tersine çeviriyorum. Neye döndü olayım? Artı altı Artı artı beşe döndü. altı lira param var. beş lira daha eklendi ve on bir lira para oldu. Biz bunu şey diye de görmüştük. Hani bu artı altı eksi eksi beşti ya. iki eksi peş peşe gelince artıya dönüşür diye de görmüş olabilirsiniz. Size buradan tanıdık gelebilir. Aynı şeydir. Devam ediyorum. Bunu artıya çevirdiğim için bir sonraki tam tersine dönecek. Eksi altı artı eksi beş oldu. Yani altı lira borç varken beş lira daha borç ekleniyor ve on bir lira borcum oluyor. Artıya çeviriyorum, tam tersine çeviriyorum. sekiz lira param var. Ne oluyor? Buna eklenmiş on bir lira borç. sekiz lira param varken ben on bir lira borçlanırsam sekiz liramı borca yatırdığımda hala üç lira borcum olur mu? Olur. Artıya çeviriyorum. Tersine döndü. on yedi lira param var. Buna sekiz lira borç ekleniyor. sekiz lira borçlanırsam elimde on yedi lira para varken, yani on yedi liram varken sekiz lira düşüyorum, eksiltiyorum, harcıyorum. Ne oluyor? Elimde kalan dokuz lira. Devam ediyorum. Burada çoklu bir işlem var. Aynı şey arkadaşlar. Bunu değiştirdiğim için, bunu artı yaptığım için bundan sonrakini değiştiriyorum. Bunu artı yaptığım için bundan sonrakini değiştiriyorum. Bunu artı yaptığım için bundan sonrakini değiştiriyorum. Neye dönüyor benim işlemim? Artı otuz sekiz artı kırk bir artı artı yirmi bir artı eksi on beşe dönüyor. Şimdi artı artı artı, bir artının diğer artıya üstünlüğü olmadığı için işlem önceliği yok burada. O yüzden baştan başlıyorum. otuz sekiz, kırk bir ne yaptı? yetmiş dokuz yaptı. yetmiş dokuz artı yirmi bir ne yaptı? yüz yaptı. yüz eksi on beşe döndü. yüz eksi on beşten de, yani yüz liram varken on beş lira düşüyorum, eksiltiyorum. Ne oluyor? seksen beş lira param kalıyor. Aynı dönüşümü yapalım yine. Bunu artı yaptığım için kendinden sonrakini değiştiriyorum. Bunu artı yaptığım için kendinden sonrakini değiştiriyorum. Bunu artı yaptığım için yine kendinden sonrakini değiştiriyorum. Temize çekeyim mi? Şurada yeni halini yazalım. Eksi sekiz artı artı on altı artı eksi yirmi iki artı eksi on iki oldu. Şimdi adım adım yapacağım.
sekiz lira borcum var. on altı lira para gelirse borcumu ödedikten sonra benim sekiz liram var. sekiz liram varken yirmi iki lira borçlanmışım. sekiz liram hemen borcuma gitti. Hala kapatamadım borcu. Ne oldu? Ee, on dört lira borcum var hala. Sonra on dört lira borcum varken ben on iki lira daha borçlandıysam ne olur borcum? yirmi altı lira olur. Eksi yirmi altı diyelim buna da. Yine burayı durdurup çözerseniz çok güzel olur arkadaşlar. Burası size ödev olarak hazırladığım alıştırma soruları. Sonra burada yine alıştırma sorularım var. Bunları beraber çözelim. Burada farklı bir durum var. Nasıl farklı bir durum var? Şöyle ki bazı sorularda mutlak değer soruları var. Mutlak değerde ne yapıyoruz? Mutlak değer içeren bir soruya, soruyla karşılaşırsan önce mutlak değerin sonucunu bul. Sonra o sonucu al. Soruda mutlak değer yerine koy. Yani ben hemen şuradan mutlak değerleri çekeceğim. Mutlak değer neydi hatırlayalım. Bir sayı doğrumuz vardı sıfır. Bu sayının sıfıra olan uzaklığıydı. Yani eksi beşin sıfıra olan uzaklığı beş birim. beşin sıfıra olan uzaklığı da beş birim. O zaman eksi beşin mutlak değeri beş artı beşin mutlak değeri de beş. Sıfıra olan uzaklık kaç birimse oydu. O zaman eksi üçün sıfıra olan uzaklığı da üç birimdir. Artı yedinin sıfıra olan uzaklığı yedi birimdir. Bunları şimdi yazıyorum tekrardan. Temize çekiyorum. Eksi beş artı üç eksi on eksi yedi oldu. Başlıyorum çözmeye. beş lira borcum var. üç lira para geldi. Ne oldu? Borcuma yatırdığım halde hala iki lira borcum var. iki lira borcum var. on lira daha borçlandım. on iki lira borcum var mı? Evet. on iki lira borcum varken yedi lira daha borçlandım. Ne oldu? on dokuz lira borçluyum. Devam ediyorum. Burada mutlak değer yok. Üçlü bir soru. Çıkarma işlemi. Çıkarma işleminde ne yapıyordum? Çıkarmayı artı yaptığım için bir sonrakini değiştiriyordum. Artı yaptığım için bir sonrakini değiştiriyordum. Şimdi bunu temize çekeceğim. Kafan karışıyorsa mutlaka temize çek. Eksi sekiz Artı eksi altı artı artı üç oldu. Şimdi çözüyorum. sekiz lira borcum var. altı lira daha borçlanmışım. Borç eklenmiş. on dört lira borçtayım. on dört lira borcum var. üç lira para verdi biri bana. Hemen borcuma yatırdım. Hala borcum var. Ne kadar borcum var? üç lirasını ödesem de on dört liranın. Hala on bir lira borcum var. Devam ediyorum. yirmi beş lira param varmış. otuz beş lira borç eklenmiş. Heh, şurada bir çıkarma dönüşümüm var. Hemen bunu yapıyorum. Ne yapıyordum? Bunu toplamaya çevirdiğim için kendinden sonrakini de toplamaya çevir. Daha doğrusu tam tersine çeviriyordum. Şimdi bunu temize çekmeyelim. Çok karışık değil düzenlenmiş hali de. Çözelim direkt ben. yirmi beş lira param varken ben otuz beş lira borçlanırsam paramın tamamı borcuma gittiği halde hala on lira borcum vardır. Sonra ne oluyor? Buna on üç lira para geliyor. Kantine on lira borcum var. Ertesi gün annem bana on üç lira verdiyse hemen kantin borcumu öderim. Elimde kalan nedir? üç liradır. Devam ediyorum. Mutlak değer var burada. Önce mutlak değerleri hesaplıyordum. Mutlak değerlerin ne olduğunu hesaplamadan, bunu temize çekmeden başlamayalım. Mutlak değer sayının sıfır olan uzaklığıydı. Hemen sayının sıfır olan uzaklığına bakıyorum. Eksi on iki. Eksi on ikinin sıfır olan uzaklığı on iki birim. on bir var. on birin sıfır olan uzaklığı on bir birim. Eksi on sekiz var. Eksi on sekizin sıfır olan uzaklığı on sekiz birim. Aslında ne yapıyorum? Buradaki sayılar neyse onun pozitif hali gibi bir genelleme yapabiliriz. Şimdi bunları temize çekelim. Eksi on ikinin mutlak değeri on iki idi. Artı on iki idi yani. Önünde bir şey yazmasaydı ben artı olduğunu biliyordum. Sonra on birin mutlak değeri yine on bir, yani artı on bir. Sonra eksi on sekizin mutlak değeri on sekiz, yani artı on sekiz. Şimdi bir de sonunda ne varmış? dokuz varmış. Bayağı da yerimiz varmış aslında. Şimdi on iki lira borcum, pardon on iki lira param var. Hmm, aralarda çıkarma işlemi var arkadaşlar. Önce çıkarma işlemlerini dönüştürelim. Neydi? Bunu artı yaptığım için bir sonraki değişiyordu. Bunu artı yaptığım için bir sonraki değişiyordu. Devamında yok. Şimdi bunu yine bir temize çekeyim. Artı on iki artı eksi on bir artı eksi on sekiz ve artı dokuz.
on iki lira param var. on bir lira borçlandım. on iki lira param var. on bir lira borçlandıysam hemen paramı borcuma öderim. bir liram kalır. Şu an artı birdeyim. Şurası artı birde. Sonra bir liram varken on sekiz lira borçlanırsam bir lirayı düş. Geriye on yedi lira borcum kaldı mı? Kaldı. on yedi lira borcum var. dokuz lira para verdi annem. Ne oldu? Borcumun sadece dokuz lirasını ödeyebildim. on yedi lira borcum varken sadece dokuz lirasını ödeyebildiysem benim hala borcum vardır. Ne kadar borcum vardır? sekiz lira borcum vardır. Devam ediyorum. Yine çıkarma dönüşümü. Çıkarma dönüşümde ne yapıyordum? Burayı artı yaptığım için bir sonrakini tersine çeviriyordum. Diğerinde bir problem yok. on iki lira param var. üç lira daha geldi. Ne oldu? on beş lira para. on beş liram var. altı daha geldi. Ne oldu? yirmi bir lira param oldu. Eksi dönüşümü var. Dönüştürelim hemen. Artı yaptığım için bir sonraki değişti. Artı yaptığım için bir sonraki değişti. Temize çekeyim bunu. Eksi on yedi artı eksi on dört artı artı on iki oldu. Şimdi çözelim. on yedi lira borcum varken on dört lira daha borç ekleniyor. Ne oluyor? otuz bir lira borcum oluyor. otuz bir lira borcum varken on iki lira para geldi. Hemen borcuma yatırdım. Hala bitmedi borcum. Ne kadar borcum olur? Hala on dokuz lira borcum vardır arkadaşlar. Devam. Yine eksi dönüşümümüz var. Şurada yok mesela. Ama burada ve burada var. Artı yaptığım için bir sonrakini değiştiriyorum. Artı yaptığım için bir sonrakini değiştiriyorum. Hemen temize çekelim. Eksi on beş artı eksi on sekiz artı eksi yirmi üç artı eksi on dokuz. Hmm, hep borçlanmışım. Tamam. on beş lira borcum varken on sekiz daha borçlanırsam ne olur burada? Ee, zannedersem otuz üç lira borcum olur. otuz üç lira borcum varken yirmi üç lira daha borçlandım. Ne oldu burada da? elli altı lira borcum oldu. elli altı lira borcum varken on dokuz lira daha borçlandım.
Burada ne oldu? Zannedersem yetmiş beş lira borcum oluyor. Şimdi İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar buraya kadar. Gerekirse tekrardan izleyin. Hatta şey yapabilirsiniz. Ee, soruların başında ben çözmeden durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Olmadı ben bir adım iki adım gideyim, ipucu alın. Sonra tekrar durdurun. Sonra tekrar çözmeye çalışın. Yine olmuyorsa tüm cevaba bakın. Ama bu aşamayı atlamayın. Bu aşama sizi geliştirir yani. Bunu yapın mutlaka. Devam ediyorum. Geçiyorum. Burada size bir ödev hazırladım. Bunun için sayfayı şöyle çevireyim. Şu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Ekran görüntüsü aldıysanız geçiyorum tekrardan. Bir bütün halinde görün diye bu şekilde yaptım. Şimdi tekrardan çeviriyorum sayfamı. Ee, çarpma işlemine geldik. Çarpma işleminin videosunu ve bölme işleminin videosunu da e, yakın zamanda koyacağım kanala. Bugün koyarım muhtemelen. Şimdi iki parça halinde olsun. yirmi dakikayı aşınca çok e, izlenmediğini düşünüyorum. yirmi dakikayı ufaktan aşıyor. O yüzden çarpma ve bölmeyi bir sonraki videoda koyalım. Ve ondan sonra tam sayılar kısmını bitirelim. Diğer konumuza geçelim. Arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum. Lütfen ödevlere özen gösterin. Ee, lütfen yorumlarda yaptığınız, bulduğunuz cevapları bana yazın. Ben teyit edeyim, doğru mu yaptın, yanlış mı yaptın. Ve lütfen az önce söylediğim gibi şuralarda adım adım ben çözmeden önce videoyu durdurup siz de çözün. Eğer takılıyorsanız benim bir iki adım gitmemi bekleyin. Ben gittikten sonra durdurun, yeniden çözün. İpucu alın kendinize, tamam mı? Ondan sonra en kötü ihtimalle yine olmuyorsa tamamına bakın. Sonra silin, yeniden çözün. Bakın ben böyle böyle öğrendim matematiği. Yani size tavsiyem e, hoca çözerken sizin de bir yandan çözmeniz. Hatta hoca çözdükten sonra silip yeniden çözmeniz. Bu sizi çok geliştirecek. Lütfen bunu deneyin. Faydasını görürseniz de bana yazın. Ve e, Bugünlük bu kadar diyelim. Ödevimizin de inşallah ekran fotoğrafını almışsınızdır. İnşallah yapacaksınızdır. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Tekrardan hatırlatayım. Kanalıma abone olun lütfen. Beğeniyorsanız, fayda görüyorsanız beğenin, yorum yapın veya tavsiyeniz varsa bununla da ilgili yorum yapın. Ve e, faydasını görüyorsanız lütfen çevrenize tavsiye edin. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.